otuz beşe kırk F P S alıyorum.
Taze taze çıtır.
Az bir dur.
Evet sen de kırpıyorsun. Aa!
Ananı
Ananı sikiyorum.
<laughs> Karşıdaki tabloya bak. Bu tablo böyle değildi.
Abi ben girmem oraya.
<laughs> Boş ver ya gel.
<laughs> Gel biz yatakta yatalım ya. Lan koy koy.
Seç beğen al.
Oha!
Ba pardon.
Ananın.
Aman tanrım. Anlaştık. Orospu çocuğu.
Abi işime girmiyor.
Öleceğim.
Katla katla paraları katla.
Oğlum farma niye çiçek birikiyor ya?
De Iron Man farmda mı? Pardon <laughs> Iron Man'den.
Iron Man. Kaptan Amerika farmı.
Mavidekiler takım he. Ya iki kişi arkadaş öyle diyeyim.
Bak çok sinir...
Geldi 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 geldi. Adam geldi.
<laughs> Yeni çekme.
Sus sus sus. Üstten geliyor, üstten geliyor. Yan kırıldı, yan kırıldı.
Lan.
Adamı geri
Sen
Adamı geri çıkarttı bu arada.
Adam.
Nerede? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Cyber ve Hyper var. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk da sen kimsin?
Hoş bulduk da sen kimsin hacı?
İkiniz de amına.
Lan atlama, atlarsan gaysin.
Kim A F K? Yusuf. Gel lan buraya. <clears throat>
Oğlum Ömer nereye gitti ya?
Aha.
Sar bak. Ya.
Ya amına koyayım.
Lezzetli.
Elmas kazmam var.
Arda Müge Anlı'daki o ka- hani bir kadın vardı ya Müge Anlı'ya çıkan.
Ömer konuşamıyor ya heyecandan.
Bundan var bak.
Oh o ne lan?
Adam geliyor.
Ömer.
<laughs>
Gidiyoruz gel.
Attım. Büyüteçten çek ama.
Beyler biriniz yeşile gelsin hadi.
Onun satayım buraya.
Sen bunları nereden buldun amına koyayım?
Bunu var ya en son atalım.
Adam man profesörü amına koyayım.
Olsa da yesek.
Sen, sen oyna oyununu.
Bugün cuma.
Bu ne lan?
Kim çıktı lan?
Ömer'i atmışlar ya.
Ya tam Suriyeli'ye ben.
Tamam dedim. Haydi bakalım. <laughs> Emin kapa çeneni.
Ne oluyor oğlum arkada?
Salak ya. Yüzde yirmiye falan al-
Keskin kılıç var.
Üçüncü Y Y mi?
At at. At at.
Oğlum bunlar
Kaçıncı yüzyıl inanmamış yani.
Seni ya. Oğlum ölüyordum lan.
Bunu ya.
Aga suyum gitti. Help me.
Ne oldu? Ne oldu?
Bağırma. Oh, eşyaları kurtar. Yan yana bekle, dur dur.
Şey, dur şunu alalım da.
Herkes yan yana, dur.
Geldim geldim.
Abi sakın insan var.
Beyler kalkanları kuşan.
Faruk azıcık yaklaş.
Selam.
<laughs> Geldi bize. <laughs> Salih skinini çıkar bir ortaya gelsene bir. Bak herkes etrafına geçsin bir Salih'in. Bir de öyle ses alalım. Yuvarlak yap ama. Şuraya doldurun bir.
Al sesi.
Kaç? üç, altı, yedi. Salih versus yedi Hunters. Hadi Menat başlıyor. <laughs>